Avrupa'da ana gündem maddesi Avrupa Birliği Liderler Zirvesi. İki gün sürecek zirvenin ana gündem maddesi Avrupa genelinde yavaşlayan aşılama çalışmalarının yeniden hızlanması konusu olacak. Bununla birlikte aşı ihracatı kısıtlamaları konusu da geniş kapsamlı olarak masaya yatırılacak. Son dönemde Avrupa'da vaka sayılarının yeniden artış trendine girdiğini görmekteyiz. Üçüncü dalgayla boğuşuyor Avrupa ülkeleri ve hükümetler birer birer karantina önlemlerini uzatma yoluna gidiyorlar. Bununla birlikte Avrupa ülkeleri aşılamalarda hedeflerinin halen oldukça gerisindeler. Şimdiye kadar baktığımız zaman toplam yetişkin nüfusunun yüzde on ikisini aşılamış durumda Avrupa ülkeleri. bir Haziran'a kadar yetişkin nüfusunun yüzde yetmişini aşılama hedefi bulunuyordu. Fakat tedarik sorunları nedeniyle bu hedef yaz sonuna kaldı. Özellikle aşı ihracatında kısıtlamaları biraz daha önlemleri sertleştirme çağrısı gelmişti Avrupa Birliği Komisyonu'ndan. Bu konuda e, toplantıda masaya yatırılacak. Fakat bu noktada Avrupa Birliği ülkeler arasında görüş ayrılıkları yaşandığını görmekteyiz. İngiltere ile Avrupa Birliği arasında ilişkiler, tansiyon biraz daha gerilmişti AstraZeneca kaynaklı tedarik sorunları nedeniyle ve Avrupa Birliği İngiltere'ye yaptığı aşı ihracatı karşılığında İngiltere'den tek bir doz bile aşı alamadığını ifade etmişti ve bu nedenle e, yeni önlemler kapsamında önümüzdeki dönemde İngiltere gibi aşı aşılama oranının yüksek olduğu, salgın oranlarının görece düşük olduğu ülkelere daha az ihracat yapılması konusu gündeme gelebilir. Fakat üçüncü dalgayla boğuşan Avrupa ülkelerinde özellikle bu toplantıda alınacak kararlar önümüzdeki dönemde Avrupa'nın aşılama politikası için oldukça önem arz edebilir.